Eğer bu Kur'an'ı bir dağın üzerine indirseydik, şüphesiz sen onu Allah'a huşusundan baş eğmiş, çatlayıp yarılmış, paramparça olmuş görürdün. İnsanlar düşünsünler diye bu örnekleri veriyoruz. Gerçeği arayanlara selam olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda mübarek Kur'an'ın meal yoluyla nasıl tahrip ve tahrif edildiğini göreceğiz inşallah. Öncelikle meal kavramını tanıyalım. Malumunuz bir eserin bir dilden başka bir dile geçişi çeviri yoluyla olur. Alemlerin Rabbi Allah, Arapların içinden bir elçi seçtiğinden dolayı, o toplum Arapça konuştuğundan dolayı Kur'an-ı Kerim'i Arapça bir metin olarak indirmiştir. Ancak evrensel ve çağlar üstü olan Kur'an-ı Kerim'in bütün insanlığa hitap etmesi için tabii ki diğer toplumların dillerine çevrilmesi gerekiyordu. İşte bizde de Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesi noktasında Allah'ın sözü gibi yeryüzündeki en üstün sözü çevirirken ne kadar hassas olunması gerektiğini takdir edersiniz. Hiçbir harfine bile dokunmadan, hiçbir kelimesini değiştirmeden çevirinin gerçekten en doğru şekilde yapılması konusunda aşırı hassas davranılması gereken Kur'an çevirilerinde maalesef onlarca hata görüyoruz. Ve bu hatalar yine maalesef birçok insanın deizme, ateizme, agnostisizme kaymasına neden oluyor. Allah'ın arı duru dini, Allah'ın arı duru sözü, apaçık dediği, anlaşılsın diye kolaylaştırdık dediği kitabı çeviriler yoluyla anlaşılmaz hale getiriliyor ve insanlar yoldan sapıyorlar. Bu çok ciddi ve çok önemli bir problem. Bugün adına İslam coğrafyası denilen, tırnak içinde söylüyorum çünkü bana göre İslam coğrafyası diye bir yer yok. İslam yok ki ortada coğrafyası olsun. Müslüman yok ki. Yine de biz o tabiri kullanıyoruz. İslam coğrafyası denilen coğrafyada bu kadar ayrışmanın, bu kadar kavganın, bu kadar rezilliğin, bu kadar ezikliğin, bu kadar geri kalmışlığın ve bu kadar mazlumiyetin, mağduriyetin temel sebebi mübarek Kur'an'ın doğru anlaşılmaması, Allah'ın sözlerinin değiştirilmesi, Allah'ın sözlerine söz katılmasıdır.
Hakka suresinin kırk dördüncü ayetinde Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyuruyor. Eğer elçi bize atfen bazı sözler uydurmaya kalkışsaydı, elbette onu bundan dolayı kıskıvrak yakalardık, sonra da onun şah damarını keser atardık. Hiçbiriniz buna engel de olamazdınız. Kim bu elçi? Muhammed, ona selam olsun. Son nebi yani. Mübarek nebi. Kendi elçisini bu şekilde uyaran Allah, size bana ne yapmaz? Allah'ın sözleri şaka değil ki. Allah'ın sözleri oyun değil ki, oyuncak değil ki. Nasıl değiştirdiniz? Nasıl kelimeleri aynen yazmadınız da insanlara kendi anladığınızı araya sokuşturarak yazdınız? Efendim, tam burada Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisindeki meal maddesini okumanızı tavsiye edeceğim. Ben konunun önemine binaen meal maddesinin ilk paragrafını ekrana yansıtıyorum. Tamamını okumayacağım. Önemli kısımlarını söyleyeceğim. Videoyu durdurup sizler okuyabilirsiniz. Şimdi meal tabi sözlük ve terim anlamıyla burada açıklanmış. Terim anlamına eskiler ıstılahi mana derler. Teville aynı kökten geliyor meal kelimesi. Burada dikkatinizi çekmek istediğim birinci husus. Çevirilere, Kur'an çevirilerine meal denmesi Türkçe'ye özgü bir durum. Bunu bir bilelim. Yani Türkçe'de normal çeviri yapması gerekirken adına meal diyerek bir tür şark kurnazlığına gidiyorlar. Ne demek istiyorum? Şimdi aynı kökten gelen tevil, naslardaki nas, nas çift S ile yazılıyor. Nas nedir? Allah'ın ve Allah'ın elçisinin sözlerine nas denir kısaca. Yani Allah tarafından verilen emirler, koyulan yasaklar nas anlamına geliyor. Naslardaki bir lafza taşıdığı muhtemel manalardan birini yüklemek, kapalılığı gidermek anlamında tevil. Kapalılığı gidermek diyorsunuz. Kur'an kapalı bir metin midir? Gerçi geleneğe göre öyle. Hakim gelenek Kur'an'ı kapalı bir metin olarak görmüş ve göstermiştir maalesef. Halbuki mübarek Kur'an için Allah apaçık der. Anlaşılsın diye kolaylaştırdık der. Apaçık. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın apaçık dediğine kapalı diyorlar. İşte bu kapalılığı gidermek için güya kendileri giderecekler bu kapalılığı. Ciltlerce kitap yazıyorlar. Ciltlerce.
Bence Allah'a en büyük saygısızlık budur. En büyük iftira da budur. Allah'ın apaçık dediğine gizli, kapalı, her kelimenin her anlama çekilebildiği muamelesi yapmak, işte bugünkü İslam coğrafyasındaki acı tabloyu ortaya çıkarmıştır. Neden çeviri yerine meal diyorlar? Çünkü biliyorlar ki Allah'ın sözlerini umursamayacaklar. Allah'ın mübarek sözlerini en iyi anlayan kişiler olarak gördükleri alimlerinin sözlerine önem verecekler ama Allah'ın sözlerini önemsemeyecekler. Bu yüzden meal dediler. Zira ne diyor? Kur'an'ın harfiyen değil, mana ve mefhum bakımından tercümesi. Aslında Kur'an'ı tercüme etmiyorlar. Bu cümle o anlama geliyor. Çok dikkat edin buraya. Kur'an'ın harfiyen değil, mana ve mefhum bakımından tercümesi diyor. Ne demek bu? Ben Allah'ın kelimesini değiştiririm demek. Ben Allah'ın kelimesini anladığım şekliyle, kendi yorumumu katarak ifade ederim demek. Bak ben yorum okumak istesem ne yaparım? Tefsir okurum değil mi? Benim birilerinin yorumuna ihtiyacım yok ki. Benim Rabbim ne demiş? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Sen geliyorsun, bunun önüne set çekiyorsun. Bilerek ya da bilmeyerek yapıyorsun bunu. İşte meal böylesine çark kurnazlığı içeren tehlikeli bir kavramdır. Sıkıntılı bir kavramdır meal. Meal diyerek kendilerini korumaya alıyorlar. Meal diyerek ahiretteki hesaptan kurtulacaklarını zannediyorlar. Ahirette yemezler. Uyandırayım. Biz çeviri yapmadık ki. Biz meal yaptık. Ne yaptınız siz? Allah'ın sözünü değiştirdiniz. Neden? Çünkü öyle anladınız. O zaman ne işiniz var o kitabı çevirmekle? Bir eseri bir dilden bir başka dile çevirirken niye yorumunu katıyorsun kardeşim? Senin yorumuna ihtiyacı yok ki insanların. Ha, yorum mu yapacaksın? Dipnot koyarsın, o dipnotu okurum ben senin yorumun olarak. Bilirim ki o Kur'an'dan değil, senin yorumun o. Onu anlarım. Bakalım nasıl hesap vereceksiniz? Kendi elçisini tehdit eden Allah sizin bu meal uyanıklığınıza ne cevap verecek göreceğiz ahirette. Neymiş? Kur'an'ın harfiyen değil, mana ve mefhum bakımından tercümesi. Ne güzel bir kaçış yolu değil mi? Yazık, çok yazık. İşte İslam alemi denilen alemin hali ortada. Sayenizde efendiler, sayenizde meal yazanlar. Allah Kur'an'da Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin diyecek. Onlarca mezhep, her mezhebin kendi kitabı var, hadisleri var, efendim fıkıhları var, her mezhebin kendi kuralları var, hükümleri var. Bir de bunlar çatışacak. Onlarca cemaat, yüzlerce, binlerce tarikat. Ama size sorulunca biz çeviri yapmadık ki, meal yaptık. Evet, meal yaptınız. Peki sokaktaki adam mealin ne olduğunu biliyor mu?
Yani bir kimse bir Kur'an metniyle karşılaştığında, daha doğrusu tercümesiyle karşılaştığında ne sanıyor? Ben Allah'ın sözünü okuyorum sanıyor, değil mi? Yani sizin yazdığınız, sizin yorumunuzu kattığınız, kelimelerini değiştirdiğiniz kitabı Allah'ın sözü olarak görüyor ve de bir kısmı yoldan çıkıyor. Diğer kısmı da aman dinimi kaybetmeyeyim, o yüzden Kur'an başımın üstünde dursun, başımın üstünde yeri var ama ben yine de alimlerimi dinleyeyim diyor, değil mi? Mezhebimle devam edeyim diyor, değil mi? Yazık. Çok yazık. Acilen tevbe etmeniz gerekiyor. Acilen yazdıklarınızı imha etmeniz gerekiyor. Çok ciddi söylüyorum. Yanacaksınız. Dünyanın en önemli, evrenin en önemli sözünü değiştiriyorsunuz. Niye hiç özen göstermediniz? Allah kelimelerini seçerken öyle özen gösteriyor ki, bunu da bir videomda işleyeceğim inşallah. Allah'ın kelimelerini özenle seçmesi müthiş bir Kur'an mucizesidir. Deistlerin, ateistlerin, agnostiklerin çelişki var dediği ayetlere bakın. Alemlerin Rabbi Allah kelimelerini özenle seçmiştir ama çeviri yapanlar yanlış yapmışlardır. Meallerde Allah'ın sözü değiştirilmiştir ve değiştirildiği için de insanlar yoldan sapmışlardır ve sapmaktadırlar. Kur'an-ı Kerim meallerinde birçok örnek var Allah'ın sözlerinin nasıl değiştirildiğine dair. Ancak bu videomuzda bir tane ayeti işleyeceğiz birlikte inşallah. Ahkaf suresinin beşinci ayetini sizlere göstermek istiyorum. Meallerde nasıl çevrilmiş görelim. Ben bir Kur'an mealini elime aldığımda ya da bir yerde rastladığımda ilk baktığım ayet Ahkaf suresinin beşinci ayetidir. kırk altıncı surenin beşinci ayeti Arapça metniyle şöyle başlar. وَمَنْ اَضَلُّ, kim daha sapıktır? Edal, dalalet, sapıklık, sapkınlık. وَمَنْ, kim, men, kim, kimse, kişi yani. Türkçedeki soru zamiridir bu. Mimmen, kimseden. Yine men, kişi, bak kişi, kişiden. Yani kim şu kişiden daha sapıktır? Bak, çok dikkat edin bu ayete. Çok dikkat edin. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'de adeta birilerinin ipliğini pazara çıkarır. وَمَنْ اَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُوا, ne yapıyorlar bunlar? Yani hangi kimseler bunlar?
Yed'u. Hah. Ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Yed'u, dua kökündendir. Seslenme, çağırma, dua ediyor. Min dunillahi, Allah'ın yanı sıra, Allah'ın peşi sıra, Allah ile birlikte, Allah'ı ilah kabul etmekle birlikte. Allah'ı atmıyorlar yani. Burayı şimdi min dunillahi Kur'an-ı Kerim'de hep Allah'ı bırakıp diye çeviriyorlar ya. Ha, Allah'ı bırakmak orada tam bırakmak değil. Yani Allah var, Allah'ı en üste koyuyor ama ondan başka birinden yardım istiyor, kutsayarak ama. Kutsayarak yardım istiyor. Allah kutsal bir varlık, en kutsal varlık. Ha ne yapıyor? Onun astına kutsal varlıklar ekliyor. Peygamber olur, efendim şeyhti, mürşidi kamildi, bin yıl önce yaşamış alimdi. Kimse artık. Bakın şimdi. Allah'ın dunundan dua ediyorlar. Men, kimseye, la yestecibu lehu, kendisine cevap vermeyecek olan, ila yevmil kıyameti, kıyamete kadar. Kıyamet gününe kadar, yani kıyam gününe kadar, yani diriliş gününe kadar. O zaman ne dedi? Allah'ın dunundan diriliş gününe kadar kendisine cevap vermeyecek kimseye dua edenden, ona seslenenden, onu çağırandan daha sapık kim vardır dedi. Ey hocalar, mevlitlerde bağırın bakalım, medet ya Resulallah diye. Medet ne demek? İmdat demek. Ya, ey demek. Ey Allah'ın elçisi, ya Resulallah. Seslendiniz mi? Seslendiniz. Ne istediniz? Medet istediniz. Yani imdat. Yani yardım istediniz. Dua ettiniz yani. Geçmiş olsun. Vahum, onlar, yani dua edilenler, an duaihim gafilun. Bunların dualarından da gafildirler. Haberleri yoktur yani. Dua, ha dedi ya dua işte. Yed'u dua. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bakın bu ayeti alıyorlar. Tamam mı? Ayette şey kelimesi geçmemesine rağmen Arapça. Şey kelimesi şey olarak da geçer. Ma şeklinde de geçer. Men kimsedir, ma şeydir. Nesne yani. Ne yani? Men kim, ma ne? Ayette bu kelime yok. Bu olmamasına rağmen kimse yazmayıp şey yazanlar.
Tabi tabi meallerde görürsünüz bolca. Başka, asıl yaptıkları tahribat şurası. Yed'u, dua ediyorlar diyor ya. Devamında da duaihim, onların dualarından diyor ya. Ayette dua demesine rağmen buna tapmak diyenler. Buna putlara tapmak. Ayette put geçmiyor. Tapmak geçmiyor. İbadet etmek geçmiyor. Eğer öyle olsaydı Allah yabudu derdi. Yed'u demezdi. Allah yabudu demeyi bilmiyor muydu? Subhanallah. Ama ne yaptınız? Yed'u'yu, seslenmeyi aldınız. Niye? Medet ya Resulallah diyenleri kurtaracaksınız ya. Dert o değil mi? Yetiş ya Gavs diyenleri kurtaracaksınız ya. Derdiniz bu. Ne yaptınız? Dua ediyorlar, sesleniyorlar, çağırıyorlar yerine tapıyorlar, ibadet ediyorlar dediniz. Ya bu tahrifatı yapan otuzun üzerinde meal gördüm. otuzun üzerinde. İşte Kur'an anlamı en çok tahrif edilen kitaptır. Bir daha söylüyorum, Kur'an dünyada anlamı en çok tahrip ve tahrif edilen kitaptır. Gerçekten nerede yatacaksın? Hiç korkmuyor musun? Bu cesaretiniz nereden geliyor? Yoksa ahiret diye bir yer yok aslında diye mi düşünüyorsunuz bilinçaltınızda bir yerlerde? Burada gemimizi yürütelim de orada bakarız mı diyorsun? Birileri sizi kurtarır diye mi bekliyorsunuz? Evet, bu kanal gerçeği arayanlar için, sadece gerçeğin peşinde olan ve hakkı, hakikati ortaya çıkarmaya çalışan kimseler için açılan bir kanal. Delilsiz inananlarla işimiz yok. Kanıtı olmadan, delili olmadan yani inananlarla işimiz yok. Onların Hindulardan bir farkı yok ki. Onlar da bir şeylere inanıyor, delilleri yok ama biz böyle inanıyoruz diyor. Aha bizimkiler de öyle işte. Biz böyle inanıyoruz. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cümleten sağlık ve afiyet diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.